Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize iyi günler. Emeklilerin zam oranları belli oldu. Memur, asgari ücretli, memur emeklisi, S S K, Bağkur emeklileri, bütün bu alanlardaki emekli aylıklarının belli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bir şey var ki S S K ve Bağkur emeklilerinin yüzde otuz yedilerde kalan emekli aylığı yüzde otuz yedi nokta elli yedide enflasyon farkı alacağı emekli zam oranları ek zam söz konusu mu? Evet, emeklilere ek zam müjdesi diyebiliriz. Mehmet Şimşek'in onayına sunulacak. Haberimizin ayrıntısına geçmeden önce Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup beğeni yapıp takip ederek destek vermenizi talep ediyoruz. Şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Değerli seyirciler, bildiğiniz gibi emeklilere bu Ocak ayında aylardır bakan olsun, Cumhurbaşkanımız olsun Ocak ayında yeni bir düzenleme yapacaklarını belirtmişlerdi. Bu sözler her konuşmalarında bu sözlerin altını çizdiler. Cumhurbaşkanı'nın, işte Çalışma Bakanı'nın ve diğer bu konuda yetkili noktada olan siyasi irade sahiplerinin verdiği beyanatlar bu yöndeydi ve zaman geldi çattı, enflasyon oranı belli oldu. Enflasyon oranına göre memur aylık kas sayıları belli oldu. S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi virgül elli yedi, emek sandığı yani memur emeklilerine ise yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş civarında bir zam aldılar. Bu konuda S S K ve Bağkur emeklileri bu durumdan çok şikayetçi. Çünkü verilen sözler var. Temmuz ayında mağdur edilen işte kök maaş tarifini de emeklilerimiz işte Temmuz ayı itibariyle öğrenmiş oldular. Kök maaşlarındaki düşük oranlar, bundan dolayı alınan düşük maaşlar, yedi buçuk liraya yapılmayan zamlar Mart ayında yedi buçuk liraya çıkmıştı bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç Mart ayındaki ek zamla. Temmuz ayında zam yapılmadı. Büyük bir bölümüne yaklaşık on milyona yakın memura, şey, S S K ve Bağkur emeklisine zam yapılmamıştı. Bu yapılan Temmuz ayında yapılan zamlar kök maaşlara yapılmış ve hala daha yedi buçuk lirayı tamamlamamıştı. Bunun üzerine işte Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma Bakanı Vedat Bey'in açıklamaları var. Neydi bunlar?
Ocak ayında işte Ocak ayındaki emekli maaşlarının zamlarına yeni bir düzenleme yapacakları belirtildi. Peki bu düzenlemeler neler olabilirdi? E, tabii ki kök maaşlara kalıcı bir düzenleme e, gerekiyor. Bunu söyleyelim. Nasıl kalıcı bir düzen? Sosyal Güvenlik Kurumu'nun beş bin beş yüz on sayılı kanun emeklilik hesaplamasındaki maaş, e, maaş katsayı çarpımlarının değişmesi gerekiyor. E, gerçekten doksan dokuz iki bin iki arası, iki bin iki iki bin sekiz arasında ve iki bin sekiz sonrasında maaş katsayı çarpımları e, çok daha e, sert bir düşüşle şu anda maalesef e, taban aylıklar, yani kök maaşlarda e, büyük bir düşüş yaşanmış e, ve emeklilerimizin maaşları tuzla buz olmuş ve havaya uçmuş gibi e, adeta geçim sıkıntısı has safhaya çıkmış durumda emeklilerimizde. Buna bağlı olarak e, emeklilere e, peki ek zam yapılacak mı? E, Birçok medya organımızda ve haber bültenlerinde izliyorsunuzdur. Sosyal güvenlik uzmanları konuşuyor, herkes konuşuyor, e, yorumcularımız konuşuyor e, ve Fısıltı gazetesi konuşuyor. Fısıltı gazetesinden aldığımız bilgiler bizim emeklilere ek bir zam müjdesinin söz konusu olduğunu gösteriyor. Cumhurbaşkanı'nın bu birkaç gün içinde yaptığı açıklamalarda asgari ücretliyi enflasyona ezdirmediklerini, memuru enflasyona ezdirmediklerini beyan etmesine rağmen henüz emeklilerle ilgili, yani S S K ve Bağkur emeklileriyle ilgili bir açıklaması olmadı. Bu da e, Fısıltı gazetesinden aldığımız bilgi, e, bu emeklilere ek bir zamın söz konusu olduğu ve Mehmet Şimşek'in o ilk önce onayına sunulup daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı'na e, onaya gönderileceği, Cumhurbaşkanı'nın en son kararı vereceği belirtiliyor. Buranın altını çizelim. Evet, haberimizin e, ayrıntılarına devam ediyoruz. E, emekli vatandaşlarımızı sevindiren haberinin geldiğini söyleyebiliriz. Fısıltı gazetesinden geldi bu haberler tabii ki. Yeni düzenleme kapsamında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı emekliler için yeni çalışmanın başlatıldığını e, iddia ediliyor. Yapılan çalışma Hazine ve Maliye Bakanlığı'na götürülecek. Asgari ücretin zamanlamasından sonra milyonlarca emeklinin gözü yapılacak olan maaş zammına çevrilmişti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçtiğimiz günlerde enflasyon verilerini açıklamasının ardından emeklilere yapılacak zam oranı da netleşmişti. Milyonlarca emekliye Ocak ayında yüzde otuz yedi virgül elli yedi enflasyon farkı zammı uygulanacaktı. Evet, bazı Fısıltılardan ve Ankara'daki kulislerden aldığımız bilgiler, Ahmet Ergen gibi bazı gazetecilerin verdiği bilgiler, bu habere göre otuz yedi virgül elli yedi enflasyon farkı zammının maaşları düşük olan emeklilerin hayallerini suya düşüreceği ve bu zammın artırılması yönünde alternatif çalışma başlatıldığı iddia ediliyor. Memur emeklilerine uygulanan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zammın S G K ve Bağkur emeklilerine uygulanan yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zam üzerinden olduğu gözlemleniyor. Emeklilik için yapılan bu yeni çalışma memur ve işçi emeklileri arasındaki maaş farkını gündeme getirirken ekonomi yönetiminin bu konuda da ayrı bir çalışma yürüttüğü iddialar arasında diyoruz. Ee, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından başlatılan bu çalışmada milyonlarca emekliyi kapsayan alternatif planlar hazırlandı ve hazırlanan planlar Hazine ve Maliye Bakanlığı'na sunulacak. Plan dahilinde ücretli yedi bin beş yüz liraya tamamlanan emeklilerle ilgili düzenlemenin de yapılması bekleniyor. Yani kök maaşları yedi bin beş yüze tamamlayıp üzerine işte yüzde otuz yedi nokta elli yedinin üzerine kadar seyyanen ve zam veya refah payı verilirse eklenmesi planlanıyor kulislerdeki bilgiler ve ek zam geliyor diyebiliriz bu noktada. Çünkü değerli arkadaşlar, bu bizim öngörümüz, yerel seçimler var. on beş milyon, on altı, on beş milyon, on altı milyon emekli var. Bu emekliler eğer mağdur edilirlerse bütün büyük şehirleri kaybetme riskiyle karşı karşıya olabilir Cumhur İttifakı. Bu riskleri göz önüne alırlarsa tabii ki alacaklarını tahmin etmiyoruz. Çünkü hedef büyük şehirleri almak olduğu için bu ek zammın mümkün mertebe yüksek tutulacağı kanaatindeyiz. Evet, ek zam geliyor diyebiliriz. E, gazetelerin iddiaları bu, bazı gazetelerin emekliye yapılacak zam konusunda masada iki seçeneğin bulunduğu, masada olan iki seçenek S S K ve Bağkur emeklilerine, memur emeklilerine olduğu gibi yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam yapılması, diğer seçenek ise ekonomik büyüme rakamına, rakamının yüzde dört civarında olması ve bu oranın ek zam olarak emekli maaşına yansıtılması söz konusu ve bu şekilde yüzde kırk iki, yüzde kırk dört, kırk beş gibi zamların düşünülebileceği belirtiliyor. Meclisten çıkacak karar sonrasında net alacaklar maaşları görülecek. Evet, ancak her iki durumda da meclis e, maalesef şu anda tatil, bildiğiniz gibi on altı Ocak'a kadar tatil. Bu da bir eleştiri konusu değerli arkadaşlar. E, aylardır e, Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, e, bakanlar, işte e, Çalışma Bakanı'nın e, açıklamaları var. E, Enflasyon oranının belli olmasıyla birlikte emeklilerle ilgili yeni bir çalışma yapacaklarını, bu konuda çalıştıklarını beyan etmiştiler. Maalesef çalışılmıyor. Meclisimiz şu anda tatil. Sadece işte bazı bakanlar düzeyinde analizler yapılıyor olabilir. Çünkü tatilde olan bir meclisin çalışmadığını herkes görüyor. Ee, ama bu ek zammın mutlaka verileceği, geç de olsa verileceği kanaatindeyiz. Belki de bu ek zammın Şubat veya Mart, Mart ayına sarkabileceği kanaatindeyim ben açıkçası. Mecliste çalışma yapılarak bu konuda kısa zamanda yeni en düşük emekli maaşının da açıklanması bekleniyor diyebiliriz kardeşlerim. Evet, İnşallah en kısa zamanda bu emeklilerimizin mağduriyeti giderilir ve emekli maaşları hatırı sayılır noktalara getirilir. Tabii ki bu yüzde kırklar, yüzde kırk beşler emeklilerimizin yedi buçuk lirayı on bir liraya, on iki liraya çıkarmak da bir çözüm değil. Yani büyük şehirlerde on beş yirmi bin lira olan kiralar ve diğer enflasyonun e, yüksek rakamlarda seyretmesi e, sonuçta büyük bir mağduriyetin ve fakirliğin emeklilerimizi e, kasıp kavurduğunu görüyoruz. E, yani yirmi bin liranın üzerinde altında bir emekli maaşının olmaması gerektiği kanaatindeyim. E, yani bu zamlar aslında yine yetersiz kalacaktır. Bu iyileştirmeler, bu ekzamlar, küçük oranlar, daha büyük iyileştirmelerin yapılması gerekiyor emeklilerimizin nefes alması için. Ayrıca memur emeklilerimizin de emekli olabilmesi için gerçekten altmış beş yaşa kadar talim ediliyor. Bunu görüyoruz memur emeklilerimizde. Temmuz ayında verilen sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zam şu anda Ocak ayı itibariyle on iki bin liraya çıktı. yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik zamla birlikte on iki bin civarında çıktı zamlar. Bu da gitgide emekliler, emekli olan memurlarla çalışan memurlar arasındaki makas gerçekten yarı yarıyı, yarıyı da geçmiş durumda. Emekli olduğu zaman bir memur aldığı maaşın yarısından daha az maaş almayla karşı karşıya. Bu durumda tabii düzeltilmesi gereken konulardan bu büyük bir mağduriyet diye düşünüyorum. Evet, inşallah her şey emeklilerimizin ve çalışanlarımızın gönlüne göre olsun. Esen kalın, Uyanış Türkiye Haber kanalında kalmaya devam edin.